Oh, yine mi? Pekala. Galiba bundan sonra eve takılıp kaldık. Öyle değil mi İpin?
Ah zavallı bebekler, madem ki dışarı çıkıp oynayamıyorsunuz, neden birer kitap okumuyorsunuz?
Ha? Hayır. Bizi rahat bırak lütfen. Senin gibi sıkıcı olmak istemiyoruz.
Ne dedin sen?
Hiçbir şey.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle.
Ha, yağmur ne zaman dinecek? Bundan nefret ediyorum.
Hı? Kötü bir şey. Hı?
Hayır, öyle şeyler söylememelisiniz. Bu bir lütuftur. Hepimiz şükretmeliyiz.
Lütuf nedir Opa?
Yağmur Allah'ın bir lütfudur. Eğer yağmur yağmazsa bütün bitkiler ve hayvanlar ölür. Ve nehirler kurursa balıklar da ölür. Biz de hayatta kalmak için suya muhtacızdır. Herkesin suya ihtiyacı var. Anladınız mı?
Hı? Evet, evet, evet.
Ha, musluk suyu kullanırız.
Evet, evet, evet.
Biliyorum. Ama muslukların suyu nereden gelir?
Hı? Nereden, nereden, nereden?
Şşt, sessiz ol.
Su nehirden gelir.
Aa, ama Opa, yağmur yağmaya devam ederse her yer su olacak.
Ha, güzel, güzel, güzel.
Ha? Güzel de ne demek?
Suda oynayabiliriz. Benim bir kayığım var.
Ha, sadece bir tane mi?
Ha?
Benimki nerede?
<laughs>
Hı. Yiyecekler de bir lütuf mudur Opa?
Evet, kendini saklayan bir lütuftur. Allah çevreyle ilgilenmemizi ister. Dünyayı temiz tutmayı ve kirletmemeyi hiç unutmamalıyız. Çöpler kanalları ve nehirleri tıkar. Sellere neden olan şey budur çocuklar.
Al bakalım.
Ne? Bu kayık çok küçük ama.
Hı? Ama en azından yaptım. Upin, bak hadi çıkıp dışarıda oynayalım.
Tamam, gidelim. Şşş. Çabuk gibi. Ha? Hadi tamam.
Hı? Ha? Erkekler hiç değişmez. Ha? Ne yapıyorsunuz?
Kapıyı kapatıyordum.
Evet, evet, evet.
Sakın dışarı çıkmayın. Çok yağmur yağıyor.
Gördünüz değil mi? Ben söylemiştim.
Ama abla, kayıklarımızla oynamak istiyoruz. Merdivenlerde oynayacağız. Uzağa gitmeyiz.
Hı? Evet, evet, evet.
Çocuklar, sel çok tehlikelidir. Ya ayağınız kayar ve düşerseniz zaten boyunuz kısa, yüzemezsiniz bile.
<laughs> Sen yüzebilirsin.
Evet, evet, evet.
Bu kadar yeter. İçeride kalın. Benim ödevim var, tamam mı?
Ha, Efe, yine de bununla oynayabiliriz.
Hı? Nasıl, nasıl, nasıl?
Bak şimdi beni çok iyi.
Ha?
İlk önce yavaşça oradan okuyacağız.
Hı? Evet, evet, evet.
Ha? O da neydi öyle?
Sakın söyleme, sakın söyleme.
Ho ho! Ben Kaptan Jarjit. Denizlerin korsanlar kralıyım. 2, 3, kuşları yakalamak güç. Prenses Mei Mei'yi buraya getirin bakalım.
Emredersiniz kaptan. Fizi, acele et.
Emredersin Şirin Pasta. Yürü.
Beni derhal bırakın.
Sessiz ol. Yürü güverteye.
<laughs> İt onu. Hadi it onu.
Şimdi çabuk söyle bana. Hazine nerede?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Hı?
Yemin ederim bilmiyorum. Bilseydim size çoktan söylerdim.
Sakın öyle deme. Köpek balığı yeme. Sakın Jarjit'e yalan söyleme.
Niye yalan söyleyeyim?
Bilmiyorum ama yalan söylüyorsun.
Olamaz. Kaptan, kaptan.
Hı? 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 Amiral Kaptan Upin'le Kaptan İpin'in gemisi bu. Hı? Hı? Hemen topu hazırlayın.
Emredersiniz kaptan. Fizi, topu hazırla.
Ha, yine mi ben?
Hey, daha çabuk. Hı? Hı?
Ha, hayır İpin, onların topu var.
<laughs>
Ha,
Fizi, hadi ateş et.
Hey, kaptan sen misin yoksa ben miyim?
Sensin kaptan.
Akıllı çocuk. Ateş edin!
Hı? Ne yapacağız Upin?
<laughs> Bu onların sonu olacak.
<laughs>
Bu kadar komik olan ne? Hiçbir şey olmadı.
Neden bir şey olmadı?
Gülle yok kaptan.
Ne? Niye gülleyi koymadın?
Yoruldum kaptan. Burada her işi ben yapıyorum.
Tembel korsan.
Hadi o gemiyi takip et.
Ehsan, sancak tarafına.
Artık çok geç.
Bas gaza, daha hızlı.
Daha hızlı şirin pasta.
Ben demiştim.
Bunların hepsi senin hatan.
Ne diyebilirim ki kaptan? Olan oldu bir kere.
Kaptan Upin, Kaptan İpin.
Hey korsan, prensesi serbest bırak.
Evet, evet, evet.
Oh, aman ne korktum. Sakin olun bakalım. Bu işi bilmeceyle çözelim ha?
Bilmece mi?
Evet. İkiniz birden bilmecelerimi bilmek zorundasınız. Yanılırsanız iki adım ileri. Bilirseniz bir adım geri. <laughs>
Ama bu adil değil ki.
Oo, adil değil mi dedin? Köpek balıklarını atın.
Ah! Atmayın beni. Kaptan Upin, Kaptan İpin imdat.
Hey, sakın etme. Ha, kabul ediyoruz.
Şimdi beni iyi dinleyin. 2, 3 kuş bendeniz. İkiniz buraya niye geldiniz?
2, 3 kuş bendeniz. 3 kuruş nereden bulurum dersiniz?
Sen sorma bakalım.
Peki.
Hadi cevap verin bana.
Ha, Epin, ben bilemiyorum. Ya sen?
2, 3 kızarmış tavuk. Buraya şarjıtı yakalamaya geldik. Ha?
Ha?
Hiç kafiyeli olmadı. Ben cevap vereyim.
Sessiz ol. Fena değil, fena değil. İçinde adım geçti. Tamam, bir adım geri.
Ha?
Şimdi ikinci bilmece. Dinleyin bakalım. 2, 3 uçak düşüyor. Dünyayı hangi korsan titretiyor?
Ha?
<laughs>
Şey,
<laughs>
Pazara gitti şal almaya. Titretiyor dünyayı Roz abla.
Ne? Yanlış. Dünyayı ben titretiyorum. Fizi.
Hı. Aa. Ah. Hı. Hı.
İki adım değil mi?
Hı. Bu adil değil.
Hı? Rose abla da kim bakalım? Ah! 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 Ah!
Of, yine mi ben?
Kaçın!
Ah!
Baksana. İpin, sadece biz mi oyun oynuyoruz?
Hı?
Dikkat edin, dikkat edin.
Hı?
Uuu, u, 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 u.
Hı?
Aa!
Upin, İpin. Bu gürültülerde ne? Suyu israf etmeyi kesin.
Gördünüz mü? Opa çok kızdı.
Rose, neden böyle söyledin?
Sen azar işittin.
Hı? Hmm.
Çok ayıp sana.
Sizi şımarıklar.